Bu dersimizde şu konuyu işleyeceğiz. Bazen bir meselede bir hadisi delil getirdiğinizde karşınızdaki şöyle diyor: bu hadis Buhârî ve Müslim'de yok. Sanki sahih hadisler sadece bu iki eserde varmış ve başka bir hadis kitabı yokmuş gibi böyle diyorlar. İşte onların bu sözlerine karşı şu meseleyi izah etmeliyiz. Sahih hadisler sadece Buhârî ve Müslim'de mi var? Diğer hadis kitapları kaynak değil midir? Tarihte hiçbir alim Buhârî ve Müslim dışında sahih hadis yoktur. Bütün hadisler Buhârî'de ve Müslim'de toplanmıştır gibi bir söz söylememiştir. Şimdi meseleyi rakamsal olarak ispat edelim. İmam Buhârî sahihinde sadece yedi bin küsur hadis nakletmiştir. Bu yedi bin küsur hadisi altı yüz bin hadis içinden seçmiştir. İbn Hacer ve İmam Suyuti Hazretleri İmam Buhârî'nin sahihi hakkında der ki, kitabının hacmini büyütmemek için terk ettiği sahihler aldıklarından çok daha fazladır. Demek İmam Buhârî'nin bildiği sahih hadisler eserinde yazdığı yedi bin küsur hadisten ibaret değildir. Yine İmam Müslim kendi sahih hakkında der ki, ben bu kitapta nazarımda sahih olan bütün hadisleri toplamadım. Sadece sıhhatinde icma olanları topladım. İmam Kevseri bu sözde geçen icmanın İmam Müslim'in hadis aldığı hocalarının icması olduğunu söyler. İmam Müslim'in bu sözünden anlıyoruz ki onun nazarında sahih olan da pek çok hadis var. Bu hadisler eserinin dışında kalmış. O eserine sadece hocalarının sahih olduğu konusunda ittifak ettiği hadisleri kaydetmiş. Bütün bu izahlarla şunu anlatmak istiyoruz. Sahih hadisler sadece Buhârî ve Müslim'de geçenlerle kayıtlı değildir. Bu iki imam dahi sahih bildikleri hadislerin çok azını eserlerinde kaydetmiştir. Demek illaki bir hadisin Buhârî veya Müslim'de geçmesi gerekmiyor. Hadis alimlerinin sahih kabul ettiği bir hadisi, hadis hangi hadis kitabında geçerse geçsin biz de sahih kabul ederiz. Bir hadisin sıhhati hususundaki söz muhaddislere aittir. Bize düşen icmaya uymaktır. Sevgili kardeşlerim, bu ders Hadis Savunması isimli eserimizin son dersiydi.
Rabbimize hamdü sena olsun. otuz dokuz derstir bizleri konuşturuyor. Cenab-ı Mevla bu eseri günahlarımıza kefaret yapsın. Bizleri iman ve Kur'an hizmetinde daim ve kaim kılsın. Başka bir eserde görüşünceye kadar hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.